Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber patatesli börek yapıyorum. Burada benim üç buçuk kilo unum var. Tuzu ben böyle bir kısım koyuyorum.
Göz kararı.
Evet. Suyum soğuk, normal su. Bunu da koyup tuzunu biraz eriteceğim. Aldığı kadar su ilave ediyorum. Yumuşak bir hamurumuz oluyor. Çok sert de olmayacak, çok yumuşak da olmayacak. Kıvamında açılır şekilde. Ben bir kilo patates soymuştum. Bunları şimdi haşlamaya koyuyorum. Böreğimizin içine katacağım. Su üstüne çıkana kadar koyduk. Bunu şimdi haşlamaya bırakıyoruz. Hamurumuz bu şekil elimizde bıraktı mı yoğrulmuş olduğunu anlıyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi biraz dinlenecek. Patateslerimiz haşlanıyor. Patateslerimiz haşlandı. Çatalın arkasıyla eziyorum. Pul biberini katıyorum. Nanesini katıyorum. Tuzunu katıyorum. Sıvı yağını katıyorum biraz şimdi içine. Bir kaşık da salçamız var. Bunların hepsini bir güzel karıştıralım. Patateslerimi güzelce karıştırdım. Biraz zeytinyağı koydum. Biraz tereyağı koydum. Biraz da sıvı yağ koydum. Bu şimdi erisin biraz.
Hamurlarımızı beze yapıyoruz. Altışar yumaktan böreklerimizi yapıyoruz. İlk önce patatesli böreğimizi yapıyoruz. Hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Büyütüyoruz. Ve elpiyoruz bu şekil. Yağ ver kızım. Hamurumuzu yağlıyoruz.
Her tarafına değsin diye fırçayla bu şekil yağlıyorum. Patatesimizi koydum. Şimdi sarı burmamızı yapıyorum. Bu şekil işleme devam ediyorum. Böreğimizi sarıyoruz şimdi. Yağlamış olduğum tepsim de burada. Ortasından başlayarak bu şekil sarıyoruz. Hamurumuzu yağlıyoruz. Her arasına bu şekil açtıkça yağlama yapıyoruz. Patateslerini koyuyorum şu anda. Şimdi sarıyoruz. Bu şekil tepsi dolana kadar yapıyoruz. Şimdi altı yumaktan bir tepsi böreğimiz oldu patatesli. Şimdi yüzünü yoğurtluyoruz. Ondan sonra bezelerimizi bu şekilde yapıyoruz. Altışar yumaktan sade gömbelerimizi de yapacağız. İşlemimize bu şekilde devam ediyoruz. Bezelerimizi bu şekil yuvalıyorum.
Hamurlarımızı bu şekil beze yaptık. Bitti. Bugünkü hamur işimizden dört tepsi böreğimiz çıkıyor. Bu şekil tepsiye alıyorum. Hem dinleniyor. Bundan sonra ben açmaya başlıyorum. Güzel oluyor. Sade böreklerimizin hamurlarını da açıyoruz. Bu şekil işlemimize devam ediyoruz. Getir kızım tepsimizi ver. Şuraya koy tepsiyi. Tepsimizi biz unlamıştık. Bu şekil sade böreklerimizi de yapıyoruz. Her katını bu şekil yağlı yağlı altı kat hamur yapacağız. Al yavrum. Hamurlarımızı bu şekil yağlıyoruz. Altı tane hamurumuzu üst üste koyduk. Şimdi katlıyoruz. Son hamuru da yağlayıp bu şekil katlıyoruz. Katladıkça yağlıyoruz.
Böreğimiz hazır şimdi. Sade böreğimizin yüzünü de yoğurtluyoruz. Şimdi gömbemiz de hazır. Patatesli böreğimiz pişti. İkinci tepsi patates böreğimiz de hazır fırına gitmeye. Böreğimizin tadına bir bakalım, bölelim. Çıtır çıtır ediyor. Kaynar. Kaynar arkadaşlar. Tadına bir bakayım bakalım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Gerçekten çok güzel. Sade böreğimiz de pişti. Sade böreklerimiz de kaynar. Pişti. İkinci sade böreğimiz de fırına gidiyor. Bugün benim dört tepsi böreğim çıktı. İki tepsi patatesli, iki tepsi de sade.